İndirdi topu yere Hamilton. Ceza sahasına girdi. Açıyı kaybetti. Atak devam edecek. Ceza sahasında penaltı. Halil Umut Meler penaltı işaret ediyor. Doğukan yerde kaldı. Ufuk vuruyor ve topu ağlara gönderiyor. Pereira orta penaltıya doğru kafa vuruşu arka taraf. Ceza sahasında bir karambol anı. Bu pozisyonu V A R odasıyla değerlendirecek Halil Umut Meler. İzleyelim. Elle oynama, bir elle müdahale var mı yok mu soru işaretine ve penaltı noktasını gösterdi. Sosa, Sosa, Sosa ve gol! Bir birlik skor var tabelada. İki oyuncu birden bastırdı. Çok güzel sıyrıldı Doğukan. Şutu kaleci Uğurcan. Korner. Ndiaye. Ekuban hareketlendi. Koşu yoluna. Ekuban karşı karşıya vuruşu dışarıya gidiyor. Bünyamin. Savunmanın arkasına offside. Şimdi duvar pası. Ömür aldı. Sol ayak kaleyi gördü. Şutu dışarıya. Ndiaye bir topuk pası Sörloth. Beklemiyordu sanırım böyle bir topu ama kontrol etmeyi başardı Ekuban. Ekuban çizgiye çekti Ekuban. Ceza sahası Sangare. Out. Sangare'nin müdahalesi, top oyun alanını terk etti. Ekrana gidiyor bir kez daha Halil Umut Meler değerli izleyiciler. Sangare Ekuban ikilisinin karşı karşıya geldiği bu an. Ve penaltı noktasını gösterdi bir kez daha. Sosa vurdu ve gol! Sosa iki penaltı iki gol. Mukairu iki oyuncu arasından şöyle bir düşer gibi oldu. Çıktı kalktı topu aldı. Şimdi kendisini yerde buldu. Şut kaleci Uğurcan. Kudryashov. Eren oyun alanı içerisinde tutamadı. Sörloth'a doğru. Sörloth taç atışının tekrarlanmasını istiyor. Yanlış taç atışından dolayı topu Antalyaspor'a verdi. Halil Umut Meler değerli izleyiciler. Kavisli bir top. Kafa vuruşu dışarıya gitti. Ekuban. Sangare ara pas. Çok güzel bir top. Kale ağzı Blanco top boşta. Şut kaleci döndü. Bir karambol dışarıya. Korner. Ceza sahası Bünyamin yerde kaldı. Şimdi gol anı. Tehlike. Vuruş ve gol! Antalyaspor durumu iki iki yapıyor. Bu kez beraberliği yakalayan Antalyaspor oluyor. Yekta.
Pasını aktardı şimdi Yekta. Ceza sahasına gönderdi. Blanco düzeltti. Şutu kaleci Uğurcan. Blanco içeride, yerden ön direk bıraktı şimdi. Bir vuruş. Kaleci yine bu topu da kurtardı Uğurcan. Chico. Chico geldi, tekrar topu aldı. Aynı anda ona yapılan hareket faul dedi maçın hakemi Abdülkadir Ömür. Sosa penaltıya doğru kafa vuruşu, direkten geri geldi top. Direğe takıldı Trabzonspor. Blanco, Blanco yerde. Bu kez faulü Campi yapıyor. Sarı kart Campi. Çekti topu, diğer tarafta Ufuk var. Blanco sağ ayağını aldı. Yine çaprazda şutu dışarıya. Campi pası Abdülkadir Ömür. Şutu kaleci son anda Boffin. Korner. Halil Umut Meler ve maçı bitiriyor. Trabzonspor iki, Fraport T A V Antalyaspor iki değerli izleyiciler maçı skoru.